Eğer iş yapmak istiyorsanız ve gerçekten Kenter Tiyatrosu'nu büyükşehir bünyesine katıp İstanbul'un kültür ve sanatına katkı sunmak istiyorsanız bir ortak zeminde karar çıkmasına katkı sunmanız gerekir. Ama gördüğüm kadarıyla hani çok meşhur bir slogan vardır. Laf mı iş mi? Laf daha çok önemli hale gelmiş. Buradan bu manşeti atan tetikçi medyaya sesleniyorum. Bugün manşetini nasıl atacaksın bilmiyorum. Ama şunu herkes bilsin ki İstanbul Büyükşehir'de AK Parti'nin geleneksel belediyecilik duruşu olmadan önce kaç tane kültür salonu vardı? Kaç tane kültür sanat salonu vardı? Bugün kaç tane var? Biz gelmeden önce, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nden aldık bu belediyeyi. Kaç tane, kaç koltuk vardı kültür sanat için? Bugün kaç koltuk temsil ettik? Kültürün bir toplum için vazgeçilmez ab-ı hayat olduğunu bilen, sanatın gerçekten bir medeniyet tefkuresi içerisinde tecessüm etmiş bir halde olduğunu bilen bir siyasi geleneğin mensubu olarak kültüre, sanata emek veren, yürek ortaya koyan ve gerçekten de Türkiye'de bir ekol olmuş bir sanatçıya katkı sunmak, onun sanatını yaşatmak ya da onun mekanını, adını yaşatmak bu toplumsal hafızaya bir hizmetse AK Parti'nin buna hayır deme asla siyaset geleneği gereği mümkün değil. Bunun için ben hasreten Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlara şunu ifade etmek isterim. Her şeyde algı yapmanız gerekmiyor. Her şeyde manipülasyon yapmanız gerekmiyor. Evet biliyorum, sistemi öyle yönetmek istiyorsunuz. Halkla ilişkiler oyunlarıyla ya da algı oyunlarıyla sistemi yönetmek istiyorsunuz. Geçen gün Tarık Bey bir tweet atmıştı. Hakikatler zaman hemen ortaya çıkar diye. Şimdi hakikat ortaya çıktı. Ne yapacaksınız? Özür mü dileyeceksiniz? Özür mü dileyecek? Siz yaptınız. Ya siz yaptınız ya da içinizden birisi yaptırdı. Yapmayın. Yapmayın. Olayların etrafından dönmeyin. Bize geliyorsunuz, bir konu söylüyorsunuz, kanaatimizi ishar ediyoruz, düşüncemizi aktarıyoruz ve akabinden başka bir oyun yapmayın. Bu meclis İstanbul'un geleceğini, İstanbul'un çocuklarının geleceğini, bu şehrin kültüründen, bu şehrin sanatından, bu şehrin mekanının inşasından sorumlu ve bu sorumluluğu da bir hakkın yerine getirme gayreti içerisindedir. Bakınız siz yönetimsel olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyor olabilirsiniz. Bilin ki bu meclisin en büyük grubu olarak bu meclisin yönetilmesinden de biz sorumluyuz.
Bu mecliste doğru kararların çıkmasından da biz sorumluyuz. Sizin bir şeye evet ya hayır demeniz şu anda bir şey değiştirmiyor. Ama biz hayır dediğimizde o karar haline geliyor. Evet dediğimizde o karar haline geliyor. Bunun için eğer siz kültüre katkı sunmak istiyorsanız, sanata katkı sunmak istiyorsanız gelin hep beraber kültür ve sanata katkı sunacak işleri yapalım. Kalkıp da manipülasyonlarla, algılarla iş yürütmeyin. AKP'den Kenter Tiyatrosu'na engel. Bunu yazan muhabir, bunu yazan gazete utanacak mı? Sizin içinizden bu servisi yapan ne diyecek onu merakla bekliyorum. Aziz İstanbullulara şunu ifade etmek isterim. Bir, kültür bizim medeniyet mefkuremizdir. Varoluş sebebimizdir. Sanat bizim için hak ve hakikati aramak ve her şeyden önce bir tefekkürün, bir tahayyülün tecessüm etmiş halidir. Bizi kültürün inşasında, sanatın inşasında bizimle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yarışma ihtimali var, ne de yarışı kazanma ihtimali var. Bizim İstanbul'a hangi kültürü, hangi sanatı, hangi kültürün, hangi sanatın mekanlarını kazandırdığımızda İstanbul'un sokakları, İstanbul'un çocukları, İstanbullular şahittir. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, Doğan Bey'e de söz hakkı doğdu. Buyurun Doğan Bey.
Evet. Şimdi aslında meclisin oy birliğiyle karar verdiği.
Oy birliğiyle geçen bir dosya.
Evet, oy birliğiyle geçen bir dosya. Arkadaşımız da her iki gruba, her dört gruba teşekkür etti. Kültür Sanat Komisyonu'ndaki arkadaşımız. Dolayısıyla bu konunun bu şekilde bırakılması aslında iyi olurdu ama AK Parti Grup Başkan Vekili arkadaşım Chp ve medya ilişkileri konusunda birkaç şey söyleyince benim yanıt verme gereğim doğdu. O yüzden söz aldım. Şimdi besleme tetikçi medya diye bir cümle söyledi. Bu medya, kastettiği medyanın bir yerden beslendiğine dair bir bilgisi var mı bilmiyorum. Ama besleme medya duymak istiyorsa ben ona uzun uzun anlatabilirim. Medyayı ele geçirmek için kamu bankalarından kredi çıkartan biz değiliz. Bu kamu bankalarının kredilerine ipotek vermek için taşınmazlarda imar değişikliği yapan bu belediye meclisidir. Bu belediye meclisinin AK Partili üyeleri bunlara, bu imar değişikliklerine evet demiştir. Sırf o medya grubu aldığı krediye ipotek göstersin diye o arazinin değerini artırmak üzere. 30'a yakın gazete var. Bunların 25'i Ben aynı kelimeyi kullanmayacağım tetikçi medya ama biz daha demokratik özgürlüklere saygı duyduğumuz için yandaş demek durumunda kalıyoruz. Sizin yandaşınız, havuz medyanız. Bakın daha dün bir gazete Anayasa Mahkemesi üyesine, ki Sayın Abdullah Gül seçmiştir onu da, yani sizin partinizin bir üyesi, kurucusu olan kişi seçmiştir. Dün bir gazete Anayasa Mahkemesi üyesine sizi direkte sallandırırlar diye tehdit savurabildi. Bu ülke bunu bile gördü dün. Bizim medya ile ilişkilerimizde bir emir komuta ilişkisi yoktur arkadaşlar. Bizim oralara zorla haber yazdırmak, Alo Fatih diye arayıp oralara talimat vermek gibi ne bir anlayışımız vardır ne de böyle bir tutumumuz vardır. Biz ne konuşacaksak açık siyaset yapıyoruz. Bu kürsüde ya da tabii bazı teknik hususlar olduğunda da grup başkan vekilleriyle ya da siyasetin başka kanallarıyla yaparız. Gazete üzerinden haber yaparak diğer siyasi partilerle ilişki sürdürme gibi bir politikamız bizim yoktur. Bunu bu vesileyle söylemiş olayım. Teşekkür ederim.
Evet. Tevfik Bey kısa olsun lütfen, buyurun.
Şimdi, evet uzatmayacağım. Sadece çok basit bir örnek vereceğim. Seçim boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nin kampanyasını sonuna kadar desteklemiş. Sonra da yönetime geldiğinde de son derece desteklemiş. Sonra da ortada bir şey görmeyince isyan eden bir Can Ataklı vardı. Önce isyan etti, sonra buradan kulak çekildi, özür diledi. Talimatla nasıl medya yönetiliyormuş, Doğan Bey açıp bakarsa görür. Teşekkür ediyorum.
Peki, kapatalım o halde, tamam. Şimdi 154'ü oylamış mıydım arkadaşlar? Oyladım değil mi? Peki. 155 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. 155 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 156 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 157 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 158 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Var.
Sayın Meclis üyemize oradan söz verelim. Evet. 158 nolu raporla ilgili buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Formula 1 2020 Türkiye Grand Prix'si organizasyonu protokolü için söz almış bulunuyorum. Uluslararası değere sahip bu organizasyonun ülkemize, şehrimize kazandırılması ve şehrimizin tanıtılmasında büyük bir değeri olduğunu düşünüyoruz. Bu protokolde katkıları olan tüm bileşenlere, Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimize ve Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyorum.
Evet, peki. Başka söz isteyen yok herhalde. Var mı? Peki, buyurun Muhammed Bey. 158 nolu raporla ilgili.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, şimdi tabii söz almayacaktık ama arkadaşımız şimdi buradan Sayın İmamoğlu'na selam göndermek için söz aldığı için ve <laughs> mecburen söz alma gereği duyduk. Şimdi kararı da okursanız, yani buradan Ekrem Bey'le herhalde arkadaşlar görüşemiyor. Zaten meclise de gelmediği için hiç irtibat kuramıyorlar. Buradan İBB TV aracılığıyla selam göndererek ben buradayım mı demek istiyorlar. Onu da anlamadım ama
Evet, buyurun.
bu etkinlik ülkemize Sayın Cumhurbaşkanımızın kazandırdığı ve Sayın Gençlik Spor Bakanlığımızın kazandırdığı bir hizmettir. Zaten Cumhurbaşkanlığı himayesinde yapılıyor. Teklifte de Sayın Ekrem Bey'in imzasıyla gelen yazıda da görürsünüz ki Cumhurbaşkanlığı himayesinde yapılmakta olan diye geçiyor. Eğer teşekkür edecekseniz önce Cumhurbaşkanlığına teşekkür edebilirsiniz. Çünkü Ekrem Bey teşekkür etmiş.
Peki. 159 nolu raporu lütfen daha fazla uzatmaya gerek yok bence. Peki buyurun, buyurun. Kısaca lütfen.
Buradan söyleyebilirim. Sayın Komisyon Başkanımız tabii her şeye cevap verdiği için buna da cevap vermek durumunda hissetti kendini sanırım. Ben bir saat kadar önce Ekrem Başkanımızla yüz yüze görüştüm. Yani böyle bir derdim ve problemim de yok. Kendisi de görüşmek isterse buyursun, randevu istesin lütfen. Ben tüm paydaşlarına, tüm bileşenlerine buradan teşekkür ettim. Ve dolayısıyla Büyükşehir Meclis Üyesi olduğum için meclis üyelerime ve belediye başkanımıza teşekkürde bulundum.
Arz ederim.
Tamam. Peki, teşekkür ediyorum. Konu anlaşıldı. 158 nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 159 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 160 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 161 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 162 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 163 nolu raporu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,